Zindandan Mehmet'e mektup Necip Fazıl Kısa Kürek Zindan iki hece Mehmed'im lafta Baba katiliyle Babam bir safta Bir de geri adam boynunda yafta Halimi düşünüp yanma Mehmed'im Kavuşmak mı? Belki daha ölmedim Avlu bir uzun yol Tuğla döşeli Kırmızı tuğlalar altı köşeli. Bu yolda tutuktur. Hapse düşeli. Git ve gel. Yüz adım. Bin yıllık konak. Ne ayak dayanır buna ne tırnak. Bir alem ki gökler boru içinde. Akıl olmazların zoru içinde. Üst üste sorular soru içinde. Düşün mü? Konuş mu? Sus mu? Unut mu? buradan insan mı çıkar, tabut mu? Bir idamlık Ali vardı, asıldı. Kaydını düştüler, mühürü basıldı. Geçti gitti, birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan boynu bükük ve sefil. Bahçeye diktiği üç beş karanfil. Müdür bey dert dinler, bugün marudat, çatı kaş hükümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş, kim eder azat? Anlamaz, yazısız usul dilekçem. Anlamaz, ruhma geçti bilekçem. Saat beş dedi mi, bir yırtıcı değil. Sayım var, Malta'da hizaya dedi. Tek yekûn içinde yazıl ve çizil. İnsanlar zindanda birer kemiyet. Unbalarla kemik, Somurtuş gibi çak, nara ki tokat, Zift dolu gözlerde karanlık kat kat, Yalnız seccademin gönlünde şefkat. Beni kimsecikler okşamaz madem, Öp beni alnımdan, sen öp seccadem. Çaycı, getir ilaç kokunu çaydan, Dakika düşelim, senelik paydan, Dindanda da dakika, farksızdır aydan, Karıştır çayı, zaman elsin, kökük, duman duman erisin. Heykeler, duvar anıtı heykeler. Duvarda başlardan yağlı lekeler. gömülmüş duvara baş başı bölgeler. Duvar, katil duvar, yolunu biçtin. kanla dolsun der, beynini içtin. Kıvrım kıvrım uzaklık uzar Tek nokta seçemez dünyadan nazar Yerinde mi acaba? Ölü ve mezar, Yerini boşaldı, habersiz miyiz Güneşe güç var da kalan biz miyiz Ses demir, su demir ve ekmek demir İstersen demirde Ali gelir Ne gelir ki elden Kader bu emir, garip pencerecik Aracık. Dünyaya kapalı, Allah'a açık. Dua, dua, eller karıncalanmış. Yıldızlar avuçta, gök parçalanmış. Göz bir tarla, hep yoncalanmış. Bir soluk, bir tüsü, bir uçan bu. İplik incecik, örer boşluğu. Ana rahmi zair, şu bizim Karanlığında doğur, yeniden doğur. Sesler duymaktayım. Davran ve boğuş. Sen bir devsin, yükü ağırdır devin. Kalk ayağa, dimdok doğru ve sevin. Mehmed'im, sevinin, başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir.